Evet, e, Milliyetçi Hareket Partisi Şehzadeler Belediye Başkan Adayı Cem Çöllü hattımızdaymış. Hemen e, Cem Bey'e de bir merhabalar diyelim. E, Sayın Çöllü, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Pınar Hanım. Ahmet Bey iyi akşamlar.
Evet, sizin isminizden bahsettik
Ve sizlere de iyi
İyi
bahsettik biz.
akşamlar diyorum.
akşamlar.
Bakalım Sayın Cem Çöllü bizi izliyor mu dedik. Evet, Cem Çöllü bizi <laughs> takip ediyor her hafta olduğu gibi. Bu akşama program almıyor galiba adaylarımız.
Evet. Öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bizleri ekranları izleyen izleyicilerimize de hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Tabii şimdi İsmail Bey biraz önce çok güzel projelerinden bahsetti. En yakın zamanda inşallah Allah nasip ederse yanına gidip Manisa için neler yapılabiliriz diye İsmail abiyle bu konuları konuşmak istiyorum. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Ne kadar güzel.
Sonra, sonra, sonrasında benim projelerimle ilgili yapılabilirliği, yapılamazlığı ile ilgili Çetin Bey birkaç bir şey söyledi.
Bravo.
Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Ben beş yıldır Manisa Belediyesi'nde Su İşleri Müdürlüğü, Fen İşleri Müdürlüğü ve Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulundum. Bu kanun çıktıktan sonra, Büyükşehir Kanunu çıktıktan sonra daha e, Şehzadeler Belediyesi'nin yeri neresi olacak diye yeri belli değil. Yunus Emre Belediyesi'nin yeri belli değil. Bununla beraber hangi gayrimenkuller Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne kalacak? Hangi gayrimenkuller Şehzadeler Belediyesi'nde kalacak? Hangileri Yunus Emre Belediyesi'ne kalacak? Bunlar da belli değil. Bunların belli olmamasıyla beraber hangi cadde ve sokağın Büyükşehir'de kalacağı, hangi e, cadde ve sokağa Şehzadeler'de Yunus Emre kalacağı da belli değil. Bunlar oturulup konuşulacak şeyler. Biz bunları düşünerek e, projelerimizi hazırladık. Özellikle at geçitleri. Onun haricinde yapılamayacak proje Çetin Bey'e sormak istiyorum hangisi? Bana buradan söylerse onun da cevabını vermek isterim. Kapalı buz pateni pisti dedik.
Yani
Onun yeri belli, yapılabilirliği ortada. Aquapark dedik. Bunu bir ilçe belediyesi yapılabilir. Yapılabilirliği ortada, yeri ortada. Ee, kiraz toplama merkezi dedik. Ee, Sancaklı Bozköy, İğdecik o taraflarda. Alaybey Kapalı Pazar yeri dedik. Projesi ortada. Şehzadeler bölgesinde kalan bir yer. Nurlupınar Kapalı Pazar yeri ortada. O da Şehzadeler bölgesi alanında kalıyor. Yapılabilirliği ortada. Ee, Nurlupınar'a yine e, taziye evi dedik. Onun da yapılabilirliği ve yeri ortada. Ee, onun haricinde İsmail Bey çok güzel bir yere temas etti. Otopark dedi ama orada e, şöyle bir cümle kullandı. İşte merkezi hükümetle beraber yapılabilecek çalışmalar diye. Hayır, onu Manisa Belediyesi ispatladı. Emekler Parkı'nın tapusu bile yoktu. Bizler ve Cengiz Başkanımız ve bizlerin ettiği mücadeleler sonucunda oraya tapusunu bir buçuk yıl geç de olsa e, Milli Emlak ve Tapu'da çok uğraşsak da hazineden cevabını beklesek de aylarca günlerce ama tapusunu alabildik. Çalışınca, uğraşınca, takip edince hepsi oluyor ve oranın temellerini attık.
Ya daha doğrusu cumartesi günü temelleri atılacak. iki üç aya da bitirilecek. Subay lojmanları Bülent Kar döneminde girişimlerde bulunulmuş. Madem merkezi hükümetle olabiliyordu, Bülent Kar döneminde niye bitirilmedi bu? Merkezi hükümet onlardaydı, belediye onlardaydı. Subay lojmanlarını bitirip başlasaylardı diyebilirim. Ama biz bunun da takipçisi olduk. İşte bildiğiniz gibi Batı kışlanın içerisinde askeriyeye yaptığımız karargah binaları ortada. Subay lojmanlarına karşılık yaptığımız eserler. Ee, tabii subay lojmanlarının alınması gecikti. Neden gecikti? Hem Maliye Bakanlığı'ndan izin alınması gerekiyordu, hem de Milli Savunma Bakanlığı'ndan izin alınması gerekiyordu. Biz onları da başardık. Yani e, şu tez yanlış bir tez. İşte merkezi hükümetle belediye aynı partiden olursa hizmet edilir. Hayır, Manisa Belediyesi bugüne kadar bunun tam tersini ispatladı. Yeter ki siz hizmet etmeye niyetli olun. Yeter ki hizmet edeceğiz deyin. Hem Cenab-ı Allah yardım ediyor, hem dualar yardım ediyor, hem de işler, işler oluyor. Yeter ki işinizi takip edin. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Otoparkla ilgili dedi. Merkezi hükümetle ilgili olarak İsmail Bey onu söyledi. Evet, Ali Rıza Çevik İlkokulu ile ilgili bizzat yazıyı Fen İşleri Müdürlüğü'nden yazdığımız için biliyorum. Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ve Milli Eğitim Bakanlığı'na yazı yazdık. Ali Rıza Çevik İlkokulu'nu Manisa Belediyesi'ne verin. Altına üç katlı otopark yapalım. Üstüne e, şeyi okulda biz yapalım belediye olarak, Milli Eğitim'e geriye verelim dedik. Bu bir başlangıç olacaktı Manisa için, otopark sorunu için. Arkasından hemen Murat Germen'i isteyecektik. Hemen arkasından meslek lisesini isteyecektik. Altlarına üçer katlı otopark yapıp üstüne de okulları yapalım diyecektik. Ama burada siyaset devreye girdi. Bize bunu vermediler. Dolayısıyla otopark sorununu, yani İsmail Bey'in söylediği öneriyi çözemedik. Bunları söylemek istiyorum.
Evet.
Evet.
Şimdi e, her şeyden önce iyi akşamlar. E, tabii bir seri bir e, hareketle bütün hepsini anlattınız.
İyi akşamlar Çetin Bey.
Ben de sözünüzü kesmek istemedim açıkçası.
Estağfurullah.
E, tabii şimdi öğretmen evinde, evin olduğu yerde bir hassasiyet bir durum var. Yani e, takdir edersiniz ki orası T bir kavşak.
Evet.
E, yani hani bir Y S kavşağı gibi altı üstü geçişi veyahut da en son adliyenin orada yapılan Alparslan Türkeş e, Köprülü kavşağı gibi değil. Orası farklı bir yer. Yani e, projelerinizin şu var. Sadece e, bir animasyon kağıt üzerine oldu. Bu henüz daha e, sadece basın mensuplarıyla paylaşıldı. Sahada herhalde yeni yeni onu e, tanıtımı devam ediyor.
Şimdi İsmail Bey, şey Çetin Bey, bu projeleri hazırlarken ben daha aday adayıyken bu projeleri hazırlamaya başladım. Eğer ben aday olmasaydım da kim aday gösterilirse Manisa'nın menfaati noktasında bu projeleri verecektim. Bu projelerin hepsi yerinde yerinde gidilip
Bunun için bunu, bu, bu davranıştan dolayı tebrik ediyorum. Biraz önce İsmail Bey'i de tebrik ettik. Aynı davranışından dolayı. Çünkü sonuçta sizin de sizin de yola çıkmanızda bizim de burada e, vakitlerimizi harcamamızdaki tek ortak neden var Manisa.
bu projeler
Manisa, Manisa için endişeleniyorsak bir şeyler yapmamız gerektiğini düşünüyoruz.
kesinlikle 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 Şunu söylemek istiyorum.
Ve bu noktada buradayız yani.
Bu projeler hazırlanırken bizzat e, yerlerinde üç dört tane mimar alıp ben kendim mimarların isimlerini de verebilirim. Bürolarının yerlerini de söyleyebilirim. Ki özellikle alt geçitler hazırlanırken e, ulaşımla ilgili uzmanlık alanı olan mimar arkadaşları bulduk. Onlarla beraber gidip yerine baktık bunların hepsi. Yani projelerin hepsinin yapılabilirliği var. Sadece öğretmen evi kavşağı ile ilgili siz teknik olmadığınız için bilemeyeceğiniz için söylüyorum. Bunu teknik arkadaşlar ve belediyeciler iyi bilir. Sadece öğretmen evinin kavşağının altında bir tonoz geçiyor. Beni düşündüren tek konu bu oldu. T kavşak olduğu falan değil. Düşündüren tek konu altından bir tonoz geçmesiydi. Ama onu da biz çözdük. Aynı tonoz Yarasanlar Otoparkı'nın altından da geçiyor. Daha e, Anıtlar Kurulu'ndan izin alarak o tonoz kaydırılmış. Anıtlar Kurulu'yla da yaptığım görüşmede daha önce bunun örneği olduğunu söylediler. O tonozun da kaydırılabileceğini söylediler. Ondan dolayı oraya da projeyi hazırlayarak kamuoyunun önüne sundum. Şimdi her şeyden önce ben bir belediyeciyim. Yani e, altyapısını hazırlamadan, düşünmeden e, bunu yapacağım deyip görsellerini ortaya koymam.
Evet. Sayın Çöllü, teşekkür ederiz.
Peki.
Ee, en kısa zamanda da sizi analiz programına bekliyoruz.
Ben teşekkür ederim Pınar Hanım. Her zaman Pınar Hanım.
Ee, projelerinizi konuşmak için ve e, Manisalılarla bunları paylaşmak üzere.
İyi akşamlar diliyorum.
E, naçizane bizim sorularımızı da cevaplarsanız mutlu oluruz.
Estağfurullah. Sağ olun. Çok güzel yayın oluyor. E, Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Bir anlamda.